Sizi şehir merkezinde hem de fazla tırmanmadan Samsun'u kuş bakışı izleyebileceğiniz bir yere götüreceğim. Yönümüz Canik. Merak etmeyin, yolumuz çok uzun değil. Tırmanışımız Davlet A V M'nin orada başlıyor. Bir dakikalık yolculuktan sonra Panorama Otel'in oraya geldiğinizde müsait bir yere arabayı park edin.
Fıtı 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 fıtı.
Ve işte kısmen de olsa Samsun ayaklarınızın altında. Yaya olarak da buraya tırmanabilirsiniz. Fazla yorucu olmayacaktır. Sağ tarafınız Tekkeköy, sol tarafınız İlkadım. Nasıl manzara ama? Hazırlıklı geldiyseniz sandalyelerinizi koyup termosunuzdan çayınızı içebilirsiniz. Yeni videolar için takipte kalın.